Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere bilgisayarlarınızdaki arka plan uygulamaları nasıl kapatırsınız onu göstereceğim. Bu arka plan uygulamaları kapatmamızın sebebi bilgisayarımızın performansını biraz daha hızlandırmak oluyor arkadaşlar. Diyelim oyun oynuyorsunuz ya da başka bir yerde takılıyorsunuz, internet gibi yerlerde. Bilgisayarınız bir tık belki uygulamalar açarken zorlanmış oluyor. Bunun sebebi de belki arka planda çalışan uygulamaların engellenmiş olmasıdır. Biz de bunları kapatarak bilgisayarımızın performansını bir tık kademe olarak daha hızlandırabiliriz arkadaşlar. Şimdi arka plan uygulamalarımızı nasıl kapatıyoruz onu göstereyim dostlar. Şimdi bu arama çubuğu kısmından arka plan, bakın arka plan uygulamaları yazıyoruz arkadaşlar. Zaten otomatik olarak başta veriyor bize. Şimdi bunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra sistem otomatik atıyor bizi. Ve görmüş olduğunuz gibi arka planda ne kadar çalışan uygulamalarınızın hepsini gösteriyor arkadaşlar. Belki de bilgisayarımızı zorlayan uygulamalar bunlardır arkadaşlar. Buradan arkadaşlar kullanmadığınız ne varsa kapatın. Bakın bilgisayarınızın performansı bir tık daha hızlansın. Ama bilgisayarın önemli, mesela diyelim ayarlar kısmı, film ve TV ya da 3B görüntüleyici, alarmlar gibi uygulamaları kapatmayın. Çünkü neden? Bazen hata veriyor, açılmayabiliyor. Çünkü en önemli olan video izlediğiniz zaman filmler ve TV'nin açılmasıdır arkadaşlar. Çünkü Windows'un çalıştırma dosyası. Ya da ayarlar kısmı bir şey yapıyorsunuz. Hemen ayarlar kısmına giriyorsunuz. Bunları kapatmayın çünkü bazen bir hata alabilirsiniz. Hiç onunla uğraşmanıza gerek yok. Burada gereksiz olan uygulamaları kapatın. Mesela ben Spotify kullanmadığım için Spotify açıktı. Spotify'yi kapattım arkadaşlar. Ya da ne bileyim buradan Xbox kullanmıyorsanız Xbox'ları kapatabilirsiniz. En azından bilgisayarınızı bir tık kadem olarak hızlandırırsınız gerçekten arkadaşlar. Denedim. Oyun oynarken mesela bunların hepsi açık kalıyor. Açık olduğu zaman da oyunda bir tık yavaşlama oluyor. Olduğu için de ben de bir çözüm aradım ve çözümü buldum arkadaşlar. Arka plan uygulamanın yarısından çoğunu kapattığım zaman oyunda hafif bir akıcılık alıyorum. Yani bir diyelim mesela FPS limitiniz 50 ise bunu kapattığınız zaman bir 60 FPS değeri gibi bir şey görebilirsiniz. Çünkü uygulamalar RAM'den yediği için hem de işlemci ikisini aynı anda kullandığı için arkadaşlar zorluyor. Benim anlatacağım bu kadar. Umarım videom işinize yaramıştır arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmına koyduğum Discord ve Instagram adresime katılarak bana sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.